Merhaba arkadaşlar, 56. föydeyiz. Bu föyde sadece iki grup üçgen alanı formülü öğreneceğiz. Bunlardan ilki hepinizin bildiği formüldür. Bir kenar o kenara ait yükseklik çarpılır, ikiye bölünür. Bu şekilde üçgen alanı elde edilir. Eskiden beri bildiğiniz yöntemle taban çarpı yükseklik bölü 2 de diyebilirsiniz. Buradaki fark şu, istediğiniz tabanı alabilirsiniz taban olarak. Herhangi bir kenar ve o kenara ait yüksekliği bilmeniz yeterli olur. Hemen sorularımızı çözelim. Birinci soruda 6, 8, 10 üçgenini görelim. Burası bakın 6'dır. Ve şimdi tabanımız 10 birim, yüksekliğimiz 8 birim. Taban çarpı yükseklik yani 10 çarpı 8 bölü 2 formülü bize alanı verecektir. Yani alanımız 40'tır arkadaşlar. İkinci soruda yüksekliği bizim bulmamızı ister. 10. Bakın onu gördük. Şöyle bir A noktasından yukarı aşağı doğru bir dikme indirelim. 30, 60, 90'ı burada hemen bulalım arkadaşlar. 90'ın karşısındaki 10, 30'un karşısındaki 5 ve burası 5 kök 3 olması gerekir. Bunu da yazalım. Tamamı 12. Taban bakın 12. Yüksekliğimiz h 5 kök 3. Bunun yarısı arkadaşlar üçgen alanı. 30 kök 3'tür üçgenimizin alanı. Bu soruda yüksekliği bulmak için Öklit teoremi kullanırız. Çünkü bakın dikten dik indirmiş. O halde şuradaki böldüğü parçaların çarpımı yüksekliğin karesidir. 36 karekökü 6. Demek ki yüksekliğimiz 6. Ve taban arkadaşlar 13. Yüksekliğimiz 6. Taban çarpı yükseklik bölü 2 formülünden bulacaktık. Şu şekilde sadeleştiririz. 39 buluruz arkadaşlar. Soruda verilenleri 4. sorudayız. Hemen yerine yazalım önce. AC'miz 10 birimmiş. Bakın onu yazalım. AB'miz 6 birimmiş. Burayı yazalım. Şimdi arkadaşlar yükseklikler verilmiş tabanlara ait ama tek bir üçgen içinde. O zaman biz bunu iki üçgene bölelim. Şu şekilde A ile D'yi birleştirelim. Bakın solda oluşan üçgenin alanını ayrı bulalım. Sağda oluşan üçgenin alanını ayrı bulalım. Hemen şöyle ayrı ayrı tarayayım bunları. Şu sağda oluşan üçgenim arkadaşlar 30 bölü 2 yani 10 çarpı 3 bölü 2'den 15 birim olur, birim kare. Bu tarafta arkadaşlar 6 çarpı 2 bölü 2'den buradaki üçgenimizin alanı da 6 birim kare olur. Bu ikisinin toplamı 21 birim kare bulunur. Beşinci soruda ikizkenar üçgeni göreceğiz. İkizkenar üçgende yükseklik arkadaşlar aynı zamanda kenar ortaydır. Aynı zamanda açı ortaydır. Burada yükseklik çizdiğimiz zaman bakın şu kırmızı ile boyadığım üçgen 45 45 90 özel üçgeni. Ve bunun hipotenüsü 4 kök 2 arkadaşlar. Bu içeride kalıyor yükseklik gibi gözüküyor ama hemen onu dışarı alayım. Buradaki hipotenüs kameraya çarptım 4 kök 2.
Dik kenarlarımız o zaman 4, 4 olacaktır. Bakın burası aynı zamanda kenar ortay demiştik üçgenimiz ikizkenar olduğu için. Bu parça 9, o zaman bu parça da 9'dur. Bizim ADC üçgeni yani taralı üçgeni alanı bulmamız gerekiyor. Taralı üçgeni tabanı arkadaşlar 13'tür. Yüksekliği de 4'tür. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den arkadaşlar 26 bulunur. 6. soruda da yine verilenleri yerine yazalım. Şöyle AB 9 birim demiş. 9 birim. Bunu yazalım. BC 12 demiş. BC 12 yazalım. Ve AD 6 birim. Bu AD kenarı, AD yüksekliği arkadaşlar taban 12. Bu tabana ait yüksekliktir. Bakın AD 6 birim. Tabanı 12. Buna ait yükseklik. Şimdi biz 6 çarpı 12 bölü 2'den alan bulabiliriz. Hemen onu yazayım. Tabanımız 12. Yüksekliğimiz 6 bölü 2'den alan bulabiliriz. Bir de alanı arkadaşlar diğer üçgenden bulabiliriz. Onu da nereden buluruz? Hemen şuradan göstereyim. Onu da farklı bir renk olsun. Evet, buradaki 9, bakın bu 9 uzunluğundaki kenara ait yükseklik işte EC. Bize EC soruyor. Buradaki yüksekliğe x diyelim. O zaman biz 9 çarpı x bölü 2'den de alan bulabiliriz. Bu bölü 2'leri sadeleştirelim arkadaşlar. Buradaki 72, 8 kere 9 72 olması gerektiği için x'imiz 8 bulunur. Sadeleştirerek de bulabilirsiniz. Dik açılı üçgenin alanı da yine taban çarpı yükseklik bölü 2'den bulunabilir. Şimdi dik kenarlardan bir tanesini taban olarak aldığımız zaman diğer dik kenar onun yüksekliğini verir. Demek ki dik üçgen alanı hem taban çarpı yani hipotenüs çarpı hipotenüse ait yüksekliğin çarpımının yarısı olarak bulunabilir. Ya da iki tane şu dik kenarın çarpımının yarısı olarak bulunabilir. Biliyorsunuz buradaki bakın dik üçgende dik açının olduğu yer diklik merkeziydi. Bunu daha önce işlemiştik. Demek ki buradaki iki kenar birbirinin aslında yüksekliğidir arkadaşlar. İkisinin çarpımının yarısıyla da alan bulunabilir. 7. soruda göreceğimiz şey 5, 12, 13 üçgeni, dik üçgen. 5'i burada gördük. Dik kenarların çarpımının yarısı bize alanı verecektir. Dik kenarımızı çarptık 60. Bunda yarısını aldık 30. Demek ki üçgenimizin alanı 30'dur. 8. soruda göreceğimiz şey muhteşem üçlü arkadaşlar bakın. Buradaki dik üçgen ve dik üçgende şuradaki parça diyoruz. Buradaki parça eşitse buradaki de eşitti. Tabandaki bakın işte bir noktadan 3 tane eşit çizilmiş. Bu bir 90 üçgen, dik üçgenin yani 90'lık dik üçgenin özelliğiydi. Muhteşem üçlüydü. Bu iki parçanın eşit olduğunu görüyorsam ve dik üçgense bu diğer şu kalan üçüncü parçanın da eşit olduğunu buradan söyleyebilirdim. Muhteşem üçlü kuralı gereği. 5, 5 o zaman burası 5. Büyük üçgene bakarsam tabanımız 10. 6 var dik kenarlardan biri. Özel üçgenimiz 6, 8, 10. O zaman buradaki kenarımız 8. Tabii ki alanımız dik kenarların çarpımının yarısı olacak. 6 çarpı 8 bölü 2'den 24 bulunur.
Buradaki formülleri sanki farklıymış gibi tek tek vermiş ama aslında hepsi aynı formül. Sadece geniş açılı üçgende iki tane yükseklik dışarıda oluşur. Hangi kenara aitse o kenara ait yüksekliği alacağız. Sadece tek farkı bu. Yüksekliğin dışarıda oluşması. İki tanesi dışarıda, bir tanesi içeride oluşuyor. 9. örneğe baktığımız zaman 3, 4, 5 üçgeni hemen görüyoruz. Bakın burası 4. Şimdi tabanımız 6, yüksekliğimiz 4. Çünkü bu geniş açılı bir üçgen olduğu için yüksekliğin bir tanesi, yani iki tanesi aslında dışarıda oluşur. Burada önemli olan 6 tabanına ait, yani 6'lık tabana ait yüksekliğimiz. O da 4. Tabanımız 6, yüksekliğimiz o tabana ait yüksekliğimiz 4. 12 bulunur arkadaşlar alanımız. Yine geniş açılı bir üçgenimiz var. Tabanı 9. Buradan bir yükseklik indirelim aşağıya. Tabanın uzantısını yükseklik indirmemiz gerekiyor. Şimdi ADC üçgeni ikizkenar olduğu için yükseklik kenar ortaydır. 12 şu şekilde 6 6 olarak bölünür. Ve baktığımız zaman bir tane üçgenimize 6 8 10 özel üçgenini görürüz. 9'luk tabana ait olan yükseklik 8'miş arkadaşlar. Taban çarpı yükseklik bölü 2 36 buluruz. 11. soruda yine bir ikizkenar üçgenimiz var ve yine yapmamız gereken A'dan dik indirmek. Çünkü aynı zamanda kenar ortaydı. Tabanımız 18'di. O zaman sağ ve solu 9 9 olarak bölünecek. Bu tarafı 4, şu tarafı 9. Bundan sonra arkadaşlar yüksekliği bulmak için Öklit devreye girecek. Şimdi Öklit'i bulmak için mutlaka şuradaki dik üçgenimizi belirlememiz gerekiyor. Bakın ABD aslında dik üçgenimizdir. Bakın ABD dik üçgen ve bu yüksekliğin böldüğü parçalar 9 ve 4. Bu iki parçanın çarpımı yüksekliğin karesine eşitti. 9 4 kere 4 36, bunun karekökü 6. Şimdi yüksekliğimiz 6'ymış. Yükseklik 6 bize tabanı 5 olan üçgenin arkadaşlar alanını soruyor. Alan ADC soruyor. Tabanımız 5, yüksekliğimiz 6. Taban çarpı yükseklik bölü 2 formülümüzden alanımız 15 bulunur arkadaşlar. 12. soruda daha önce ikizkenar üçgenlerle ilgili öğrendiğimiz bir yöntemimiz var, bir kuralımız var. Tabandan iki tane kenara arkadaşlar dikme indirmiş. Biz bunların bir tanesinin, bakın birbirine eşit olan yüksekliklerden bir tanesinin eşit olduğunu daha önce ispatlamıştık, göstermiştik. Tekrar hatırlatayım. Bakın ikizkenar üçgense tabandan ikiz olan kenarlara indirilen yüksekliklerin ya da çizilen işte dikmelerin toplamı o ikiz kenarlardan birine ait yüksekliğe eşittir. İkisi de birbirine eşittir. Hangisini istiyorsanız çizin. İsterseniz B köşesinden AC kenarını dikme çizin. İsterseniz C'den AB'ye dikme çizin. İkizkenar olduğu için ikiz olan kenarlara ait yükseklikler de eşittir. 3 artı 5 toplam 8 arkadaşlar. Tabi sadece 8'i bulmakla bitmeyecek. 30 60 90 üçgeninden yararlanacağım. 30 60 90 üçgeni, bakın şuradaki açımız 60. 30'un karşısı 8, o zaman hipotenüsümüz 2 katı 16. Bu bir ikizkenar üçgen olduğu için sağı ve solu Kenarları 16. Şimdi herhangi bir kenarı alacağım. 16. O kenara ait olan yükseklikle çarpacağım. 2'ye böleceğim. Arkadaşlar 64 alanımız olur. Yine ikizkenar üçgende öğrendiğimiz yöntem eşkenar üçgende olunca şu şekilde bir değişikliğe uğruyordu. Üçgenin içinde alınan herhangi bir noktadan kenarlara şu şekilde dikmeler çizildiği zaman bunların toplamı üçgenin bir yüksekliğine eşit. Eşkenar üçgen olduğu için bütün yükseklikler birbirine eşit. Sadece bir tanesini çizelim. Topladık 6 kök 3. Üçgenimizin yüksekliği 6 kök 3'müş. Şimdi eşkenar üçgen buradaki açımız 60. Tepedeki açımız 30. 30 60 90 üçgenimizde 60'ın karşısındaki 6 kök 3 ise arkadaşlar 30'un karşısı 6 ve 90'ın karşısı 12 olur. Bakın bütün tabanımız 12 eşkenar üçgen. Taban sadece bir tanesini alayım. Tabanımız 12 bulduk. Yüksekliğimiz 6 kök 3 olduğu için yüksekliğimiz de 6 kök 3. İşte taban çarpı yükseklik bölü 2 formülümüzü yazalım. 12 çarpı 6 kök 3 bölü 2 36 kök 3 bulunur alanımız. Ve geldik arkadaşlar üçgenin alanının ikinci formülüne. Bunun gibi 3 tane formül grubu daha vardı. Dediğim gibi onları müfredattan çıkartmışlar. Sadece 2 tanesi kalmış. Bu da şudur. Hangi kenarları alıyorsak onun arasındaki açının sinüsüyle ilgili bir formülümüz vardır. Bakın A kenarına mesela alfa dersek bizim alan formülümüzü şu şekilde yazabiliriz. Bu alfayı oluşturan iki tane kenar alıyorum. Aralarındaki açının sinüsünü alıyorum ve bunların hepsinin çarpımının yarısıdır bizim alanımız. Yani 1 bölü 2 ile başlayacak, genellikle başa alınır kolay olsun diye. İki tane bu açının çevresindeki kenarlar, mesela buradan B çarpı C'yi alabilirim ve araya sinüs alfayı koyacağım. İşte alan formülümüz bu. Bu alan formülü arkadaşlar bütün açılarda geçerlidir. Bu yüzden ayrı ayrı 3 tane yazmış. Tek bir yöntemini öğrenseniz zaten diğerlerini kendiniz çıkartabilirsiniz. Önemli olan hangi açıyı aldıysanız o açının sağında, o açıyı oluşturan yani sağındaki ve solundaki kenarları almanızdır. Tabii ki başına 1 bölü 2'ye ya da sonradan 2'ye bölmeyi unutmayın. Hatta dik üçgendeki arkadaşlar taban çarpı yükseklik ya da dik kenarların çarpımının yarısı da buradan gelir. Çünkü dik üçgen olduğu için bakın dik üçgen olması şunu gerektiriyor. Hemen şuraya küçücük yazayım. O da ispatlanmış olsun. Burası A kenarı, burası C, burası B kenarı. Buradaki mesela A çarpı C bölü 2 neden? Buradaki formülümüz de aslında 1 bölü 2 çarpı A çarpı C çarpı sinüs 90. Sinüs 91 olduğu için işte dik kenarların çarpımının yarısı olarak formülümüz karşımıza çıkar.
Sinüslü çözülmesi düşünülen çoğu soruyu biz aslında direkt özel üçgenlerden de yapabiliriz. Şimdi formülümüzü kullanmak için önce normal sinüslü alan teoreminden yapacağım, formülünden. Alan diyeceğim. Kısaca A diye göstereyim. 1 bölü 2 çarpı, bakın 30'un kenarındaki, yani 30 derece oluşturan uzunluk kenarlara bakacağım, onların uzunluklarına. 10 çarpı 8 çarpı sinüs 30. Şimdi sinüs 30'umuz 1 bölü 2. Bunu unuttuk mesela, hatırlamıyoruz. Hemen arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Küçük bir tane üçgen çizin. 30 60 90 üçgeni olsun. Burası 30 olsun. Burası 60 olsun. Deyin ki 30'un karşısındaki K ise bakın hipotenüsümüz arkadaşlar 2K olmalıydı. O zaman sinüs 30 karşı bölü hipotenüsten 1 bölü 2 olduğunu kolaylıkla görebilirsiniz. Çok fazla zamanınızı almaz. Yani şimdilik ezberlemeseniz de özel üçgenlerden çıkartabilirsiniz. Buradan sonra bakın alanımız ne bulduk? 20. Şimdi bu birinci yoldu. İkinci yolu da göstereceğim hemen. Şu şekilde de yapabilirdik. Burada 30'u gördük. Bakın tabana, 10'luk tabana bir tane yükseklik çizerdim. 30'un bakın 90'ın karşısındaki 8, 30'un karşısındaki o zaman 4 olurdu. Tabanımız 10. Bu tabana ait yükseklik 4. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den yine 20'yi belki de daha kolay bir şekilde bulabilirdik. 15. soruda önce arkadaşlar soruda verilenleri yerine yazmakla başlayayım. 6, 10 verilmiş özel üçgen. O zaman şuradaki AC'mizin kalem de uçtu. Neyse, AC'mizin 8 olduğunu söyleyebiliriz. Ve eşkenar üçgen olduğu için bütün kenarları 8. Sadece bunu kullanacağım. Şimdi bakın taralı üçgenimizin bir kenarı 8, diğer kenarı 6. Aradaki açımız da belli. Aradaki açımız burası 60 olduğu için eşkenar üçgen, burası da 90 olduğu için bakın aradaki açımız 150 oldu. Şimdi sinüslü alan formülü yapacağım. Bir de diğer normal yöntemle yapacağım. İkisini de göstereceğim arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken şey de birazdan söyleyeceğim alan formülünü yazdıktan sonra. Alanımız 1 bölü 2 çarpı 8 çarpı 6 çarpı sinüs 150. Şimdi arkadaşlar sinüs 150 demek aslında sinüs 30 demektir. O da eşittir 1 bölü 2. Onu hemen genel bir bilgi olarak yani öğrenmeniz gerekiyor da şunu söyleyeyim. Birbirini bütünleyen açıların arkadaşlar sinüsleri eşittir. İkisi, birinci bölgede ve ikinci bölgede sinüsler pozitiftir. Ve birbirini bütünleyen açıların sinüsleri ordinatlar aynı yere geldiği için birbirine eşittir. Bakın demek ki bütünler açıları unutmayalım. Birbirine sinüsleri eşit olmak zorundadır. Sinüs 150 dediğiniz değer aslında bütünleri olan 30'un sinüsüne eşit olmalıdır. Bu da 1 bölü 2'dir. Buradan şimdi 12 olarak alanımızı hemen buluruz. Şimdi bir yöntemle daha göstereceğim arkadaşlar. Bunun için de şöyle farklı renk kalemimi alayım. Bu 12 tamam bu şekilde bulduk ama şöyle de bulabilirdik bakın. Herhangi bir yerden yükseklik çizebilirdik. 30, 60, 90 üçgeni yapabilirdik. Mesela şuradan uzatabilirdik arkadaşlar. Şöyle indirebilirdik.
Buradaki açımız 30 derece olacaktı. 90'ın karşısındaki bakın 6, o zaman 30'un karşısındaki 3 olacaktı. Ve arkadaşlar tabanımız 8, yüksekliğimiz 3. 24 bölü 2'den 12 yine alan bulabilirdik. 16. sorudayız. Verilenleri yerine yazalım. BE'miz K birim. BD'miz 3K. Bunları bir yerine yazalım önce. BEK, BD 3K. Şimdi alfa, beta diye açıları isimlendirmeye başlayalım. Şuradaki minicik açıya alfa diyelim arkadaşlar. Ve bunun tümler açısına da beta diyelim. Buradan alfa artı beta'nın 90 derece olduğunu belirledik. Peki buradaki açı da 90 E. Bir parçası beta bunun. O zaman 90'a tamamlaması gerektiği için şuradaki açımıza da aslında alfa düşer arkadaşlar. Buradakinin alfa olması gerekir. Şimdi verilenlere devam edersem BC'miz de 18'miş. Şunun tamamı 18. Şimdi formülümüzü yazalım. Şöyle yukarı yazayım. Alan formülümüz 1 bölü 2 çarpı, bakın açısı verilen kenarları yazacağım. Aralarındaki açı verilen. Bir tarafında 8'lik kenar var. Bir tarafında 18'lik kenar var. Aralarındaki açı da alfa. Bunu sinüsüyle çarpacağım alanımızı oluşturmak için. Alan yazayım şöyle. Şimdi sinüs alfayı buradaki ABC üçgeninden bulamam ama aynı sinüs alfayı EBD dik üçgeninden bulabilirim. Sinüs alfa karşı bölü hipotenüs arkadaşlar bakın. K bölü 3K ne yapar? 1 bölü 3. Demek ki sinüs alfamızı diğer üçgenimizden bulduk. 1 bölü 3'müş arkadaşlar. Buradan sadeleştirmeleri yaparız. Şu şekilde böleyim. Buradakileri de sadeleştireyim. İşte 24, sadece 4 ve 6 kaldı. Yanlış hesaplamadıysam alanımızda 24 bulabiliriz. Bu soruda da yine şuradaki açımız alfaymış. İkizkenar üçgen olduğu için buradaki açımız da alfaymış. Şuradaki C açısı 180 eksi alfa olur. Ve biz diyeceğiz ki yine sinüs 180 eksi alfa ile bakın sinüs alfa birbirine eşittir arkadaşlar. Birbirini bütünleyen açıların sinüsleri birbirine eşittir. Şimdi hem bu DBE üçgenin hem FCG üçgenin alanları birbirine eşitmiş. Bunların alanlarını formüllerini yazalım. Önce şu DBE üçgeninden başlayacağım. 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı x çarpı sinüs alfa. Şimdi buradaki FCG üçgenini yazacağım. Yine diyeceğim ki 1 bölü 2'si var. 4 çarpı 9 çarpı sinüs 180 eksi alfa. Şimdi sinüs 180 eksi alfa da sinüs alfa eşit olduğu için bunlar birbirini götürecek arkadaşlar. 1 bölü 2'ler de birbirini götürecek. Şuradan 6x eşittir 4 kere 9 36 kalır. X'imiz 6.
Ve son sorumuzdayız arkadaşlar. Bakın. Bu taralı bölgeler alanları eşitmiş. Şuraya S1 dersem, buraya S1 dersem, şuradaki parçada S2 dersem. Şimdi arkadaşlar alan ABC, bakın alan ABC, ABC üçgeni alanı S1 artı S2 bulunur. Ve alan DBE'nin alanı, yani diyelim şöyle DBE yazalım. DBE üçgenin alanı da aslında S1 artı S2'dir. Demek ki arkadaşlar şöyle bir renkli yazayım. Buradaki ABC üçgenimiz, bakın yeşille boyadım. ABC üçgenimiz alanı ile, şöyle bunu da maviyle boyayayım. Maviyle boyadığımız şu DBE üçgenimiz alanları birbirine eşit. Şimdi bu iki üçgenin alanında ortak olan bir açı var üçgende. Hangi açı arkadaşlar ortak olan? Şuradaki B açımız. Bu B açımıza ortak alfa diyelim. Şimdi hem yeşil üçgenin alanını hem şu çizdiğim mavi üçgenin alanını aralarındaki açı alfa ikisinde de ortak. Bu sinüslü alan teoremi kullanarak birbirine eşitleyelim. Şöyle biraz aşağıda yer açayım. Evet, ikisi birbirine eşitleyelim. Önce yeşil üçgenden başlayacağım. 1 bölü 2 çarpı, bakın alfanın oluşturan, yani alfayı açısını oluşturan kenarları alıyorum. 12 ve 12 var. 12 çarpı 12 çarpı sinüs alfa diyorum. Şimdi bu üçgenin alanı şimdi maviyle boyadığım üçgene eşitmiş. Maviyle boyadığım üçgende de alfayı sağındaki ve solundaki kenarları alacağım. 1 bölü 2'yi yerine başa alayım. Bakın bir tarafında 8'lik kenar var. Diğer tarafında 12 artı x'lik kenar var arkadaşlar. Ve yine açımız alfa. Sinüs alfası ile çarpacağım. İşte denklemimiz bu şekilde oluşuyor. Şimdi sinüs alfalar birbirini götürür. Arkadaşlar şuradaki 1 bölü 2'ler de birbirini götürür. Bundan sonra 8 ile sadeleştirme yapabilirsiniz. 8'i 4'e böldük 2. 12'yi 4'e böldük 3. Buradan bize 36 eşittir. Şu yukarı yazacağım. Bakın burada 36 kaldı. 36 eşittir. Şunu sadeleştirdik değil mi? 2, evet, 2 çarpı 12 artı x gibi bir şey kaldı. Demek ki içerisi 18 olacakmış. X'imiz 6 olur. Evet, bir dahaki videoda arkadaşlar ödev testlerini çözeceğim.